Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kırmızı kapya biber dondurucuda nasıl saklanır sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle yıkayıp temizlediğim biberleri tepsiye yerleştiriyorum. Biberleri tepsiye yerleştirdik. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına verelim ve tamamıyla biberlerin kabukları üzerinden ayrılana kadar fırında pişirelim. Kıymetli dostlar, biberlerimizi fırında iyice közledik. Közlemiş olduğumuz biberleri hemen fırından çıkar çıkmaz bir poşetin içerisine koyalım. Bu şekilde biberlerin kabukları çok daha rahat soyulacak. 5 kilo biber közledim. Hemen hepsini şöyle hızlı hızlı, elimi yakıyor ama poşetin içerisine biberleri dolduruyorum. Poşetin şöyle ağzını bağlayalım. Bir 5-10 dakika bu şekilde poşetin içerisinde biberleri bekletelim. Kıymetli dostlar, benim biberlerim poşetin içerisinde 1 saat kadar bekledi. Biraz da soğudular. Hemen biberlerimin bakın kabukları çok rahat soyuluyor. Şu baş kısmı hemen şöyle çekip alıyorum. Şöyle eliniz yardımıyla veya bir bıçak yardımıyla kolaylıkla sıyırabiliyorsunuz. Daha sonra şöyle elekli bir kabın içerisine koyun. Suyu altına süzülsün. Bu şekilde tüm biberler bitene kadar biberlerimizin kabuklarını soyma işlemine devam edelim. Bakın alırken bile hemen kabuklar elime geliyor. Kıymetli dostlar, közlediğimiz kırmızı biberlerin kabuklarını ve çekirdeklerini temizledik. Sıra geldi poşetleme işine. Ben şöyle küçük kilitli poşetler kullanacağım. Dilerseniz sizler kilitsiz de kullanabilirsiniz. Şöyle bir miktar alıyorum. Düz bir şekilde yerleştiriyorum. Ben doğramadım. Dilerseniz sizler doğrayabilirsiniz. Hangi yemekte veya hamur işinde kullanacaksam çözdürmeden doğruyorum. Daha sonra kullanıyorum.
Bu kadarlık benim için yeterli. Elimle şöyle düzeltiyorum. Şöyle ittirip havasını tamamıyla aldırıyorum ve kilitliyorum. İlk poşetimiz hazır. Hemen şöyle koyalım. Kırmızı biberin kızartmasını yapacaksam yine bu şekilde istediğim büyüklükte doğruyorum. O şekilde kullanıyorum. Hamur işlerinde çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kışın büyük kolaylık. Her sene 5-6 kilo bu şekilde hazırlıyorum ve dondurucuya atıyorum. Bir dahaki kışa kadar bana yeterli oluyor. Kıymetli dostlar, közlenmiş biberlerimiz dondurucuya vermeye hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.